Yeni sezonda yirmiden fazla dizi izleyiciyle buluşmaya hazırlanırken dikkat çeken bir detay gündeme oturdu. Yapımlar birbirinden ünlü isimleri kadrolarına katarken, başrol oyuncuları arasındaki yaş farkı ise şimdiden tartışma konusu oldu. Çiftlerin ekrandaki uyumunun nasıl olacağı merak edilirken, başrol oyuncuları arasındaki yaş farklarına gelin birlikte göz atalım. Bu yıl merakla beklenen çiftlerden Çarpıntı dizisinin başrolleri Kerem Bursin otuz sekiz, Lizge Cömert yirmi üç yaşında. Diğer çiftimiz ise Güller ve Günahlar dizisinden Murat Yıldırım ve Cemre Baysel. kırk altı yaşı olan Murat ile yirmi altı yaşlı Cemre arasındaki yaş farkı ise yirmi yaş. Okuma provası yapılan ve yakın zamanda başlayacak olan Aynadaki Yabancı dizisinde ise başrol oyuncuları Onur Tuna'nın kırk, Simay Barlas'ın ise yirmi altı yaşı var. İbrahim Çelikkol ile Alina Boz'un başrolünde yer aldığı, ismi henüz netleşmeyen yeni dizide ise bu oyuncular arasında on altı yaş fark var. İbrahim Çelikkol kırk üç yaşındayken Alina Boz ise yirmi yedi yaşında. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yaş farkları çiftlerin uyumunu etkiler mi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.